Öyle alakalı da gelebilir. Gel abi sen buraya. Buraya gel.
İKO ürünleri güvence etiketine diye bir proje başlattık. Tabii bunun hazırlığı bir buçuk iki sene sürdü. Çeşitli şikayetler, talepler doğrultusunda bu uygulamayı hayata geçirdik. Buradaki amacımız İstanbul Kuyumcular Odası olarak e, kuyumcu esnafımızla yerli ve yabancı tüketicilere arasındaki güven duygusunu en üst düzeye çıkarmak amacındayız. Bunun uygulaması dün itibariyle başladı. Bir tade, talep var esnaflarımızdan. Tabii vatandaşlarımız da bunu duyunca onlardan da bir baskı gelecek. Tüm esnaflara yaymak istiyoruz. Öncelikli amacımız İstanbul içindeydi. Fakat diğer bölgelerdeki oda ve dernek başkanlarımızla da görüşüp bunu bütün, bütün Türkiye'de yaymak istiyoruz. Bu sadece fiziki olarak altın, pırlanta veya diğer inci, değerli taşlarla ilgili değil. Bu alışveriş portalında, internet portalında olan satışlarda da bu güvence paketini talep etmelerini istiyoruz. Yani biz e, şimdiki amacımız internet sitelerine, büyük alışveriş portallarında bunu bildirmek. Orada satış yapmak isteyenlerden bu İKO güvence etiketini istemelerini talep edeceğiz. Bu tabii çok önemli bir adım. Yani çok da ses getirdi medyadan. Buradaki amacımız son zamanlarda biliyorsunuz altının değerlenmesiyle beraber taklit altın, düşük ayarlı altın, sahte ürünler, bunların önüne geçmek istiyoruz. Bu etiketli ürünleri alan e, tüketicilerimiz diğer belgelerle beraber fatura, satış fişi, sertifikayla birlikte bu kare kodlu etiketi muhafaza etmelerini istiyoruz. Herhangi bir sorunla karşılaştığında bu etiketle beraber kuyumcusuna aldığı yere müracaat edecek. Orada sorununu çözemezse İstanbul Kuyumcular Odası bünyesinde bulunan uzlaşma komisyonuna gelecek. Burada uzlaşma sağlanamazsa da adli mercilere intikal edecek. Bu kötü niyetli kuyumculuk adı altında, yani adımızı lekeleyen, esnafımızı lekeleyen insanların, kötü niyetli kişilerin yaptığı bu uygulamaları, sahtecilik, düşük ayar, taklitlerin önüne geçmek istiyoruz.
Ya insanlarımızın, e, vatandaşlarımızın, tüketicilerin bu İKO etiketlerini olan ürünleri tercih etmelerini istiyoruz. Çünkü böyle bir yaygınlaşma, böyle bir e, çalışma olursa e, kötü niyetli kişilerin de e, emellerine ulaşmalarını engellemiş olacağız. Dün başladı uygulama. Bunu genelde işte İstanbul'a öncelikle bir e, yerleştireceğiz, yayacağız. Daha sonra da bütün Türkiye'ye. Valla dün akşam üzeri zaten konu ortaya çıktı. Yani daha evvel hiç açıklamamıştık hiçbir esnafımıza, hiçbir bölgeye de bunu duyurmamıştık. Şimdi işte talepler gelmeye başladı. Dün altı yedi tane esnafımız hemen bu etiketlerden talep etti. İnşallah daha da yaygınlaşır ve uygulama başarıya ulaşır.
İstanbul Kuyumcusu şöyle bir uygulama gerçekleştirmiş. Şöyle bir kare kod var ürünlerde. Mağazaların denetlendiğine dair ayarlarının veya kaç ayar olduğuna dair, ondan sonra demo veya değil, on dört ayar, on sekiz ayar, yirmi iki ayar olduğuna dair denetlenmiş mağazalara şöyle bir barkod sistemi oluşturuyor İstanbul Kuyumcusu. Önünde İstanbul Kuyumcusu yazıyor. Arkasında kare kodu var. Ee, şöyle şu şekilde kare kodu okuttuktan sonra ben size göstereyim şöyle kare kodu. Ondan sonra burada bir sayfa açılıyor. Bizim firmamızın denetlendiğine dair İstanbul Kuyumcu Odası'ndan bir belge çıkmış oluyor burada. Bakın firmamızın ismi yazıyor. Aynı zamanda firmanın kalitesi, ürünün nasıl denetlendiğine dair açıklamalar var. Ayarının kalitesinin, uygunluğunun ve ispatı olması. Böylece e, kuyumcuya güvenen e, halkımız daha iki katı fazla, vatandaşımız daha fazla güvenmiş oluyor. Neden? İstanbul Kuyumcu Odası insanın arkasında olmuş oluyor. Firmamızın arkasında olduğu için hem mutlu oluyor, olmuş oluyoruz hem insanların kafasındaki soru işaretler silinmiş oluyor. Tamam oldu. Mücevher bizim. Aklı altın deyince aklına ne geliyorsa. Alyans fabrikamız da var bizim. İhracat.